Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, basit elektrik devrelerinin dördüncü dersi üreteçleri öğreneceğiz. Üreteçler e, basit elektrik devrelerinde devreye elektrik akımı sağlayan e, küçük pillerdir. Bunlardan eğer sembolleri normal pildir. Pilden tek farkı bunların arkadaşlar eğer iç dirençleri varsa üzerlerine küçük R ile yazılır. İç dirençleri olduğunda biz onları artık V ile değil epsilonla göstereceğiz. Epsilonun kelime anlamı elektromotor kuvvetidir. Devreye ele-, elektronların akışını sağlayan potansiyel farkı olan iç dirençleri olan üreteçlere denilir. Kısaca epsilonla gösterebilirsiniz. Epsilon bir, epsilon iki, epsilon üç şeklinde bunları gösterebiliriz. Bu epsilonları arkadaşlar birbirleriyle aynı yöne akım vermeye çalışıyorlarsa bunlar birbirlerini güçlendirirler. Eğer burada göründüğü gibi birbirlerine, e, şu ikisi aynı yönde akım sağlamasına rağmen epsilon bir ile epsilon iki birbirlerine zıt akım sağlamaya çalışıyorlardır. Bunlar birbirinin farkını alarak devreye koyacağız. Örneğin diyelim ki burada, e, devre akımımızın bu tarafı olduğunu kabul edelim. Bu şekilde akım olduğunu kabul edersek eğer epsilon iki artı epsilon üç eksi epsilon bir devrenin, e, akım yönünü kabul ettiğimizde eşittir. Bunu genel olarak devrenin, e, potansiyel farkı yerine kullanmış olduk. Burada bir direncin olduğunu, bunların her birinin iç direncinin R bir, R iki, R üç olduğunu kabul edersek burayı volt yerine kullanacağız arkadaşlar. Potansiyel fark yerine. Çarpımında akım, akım çarpımında direnç şeklinde kullanacağız. Buradaki direnci de artık burası toplamda kaç çıkıyorsa onu alacağız. Eşittir akım çarpımında direnç yerine de bütün dirençlerin seri bağlandığını gördüğümüz için büyük R artı küçük dirençlerin toplamı olacak arkadaşlar. R bir artı R iki artı R üç şeklinde kullanacağız bu bölgeyi. Dirençleri gördüğünüz gibi normal dirençsel işlem yapıyoruz. Epsilonları da terse çıkarıyoruz. Aynı yöne akım veriyorsa topluyoruz. Buradaki biliyorsunuz ki arkadaşlar paralel devrelerin, e, voltları eşit olacaktı. Burada da gördüğünüz gibi şu bölgeler birbirine paralel ol-, olarak gördük. Burada, e, eğer hepsinden, e, paralel olduğunu düşündüğümüzde buradan I akımının geçtiğini farz ediyorsak buradan arkadaşlar yine I bir akımı, buradan da I iki akımı geçtiğini farz etmemiz gerekecektir. Burada epsilon bir ile epsilon iki paralel arkadaşlar. Paralellerde birini alacağız. Epsilon bir eşittir epsilon iki olacak.
Ve bunu da epsilon kabul, kabul edelim. E, çünkü arkadaşlar eğer paralel olmazsa, örneğin epsilon birin büyük olduğunu kabul ederseniz e, ne yapacaktır? Epsilon ikinin üzerinden farkı akacaktır. Böylelikle normalde bitmesi gereken süreden daha kısa zamanda akacaktır, bitecektir devrede. Doğal olarak paralellerin demek ki voltları eşit olacak. Epsilon biri epsilon ikiye eşit vermek zorunda kalacak orta öğretim müfredatında. Eğer eşit vermezse e, ne, ne olacaktır? Hangisi büyükse küçüğün üzerinden akacak ve kısa devre yapacaktır ve piller ısınacaktır arkadaşlar. Sonuçta burada bilmemiz gereken şey epsilon bir ile epsilon ikiyi birbirine eşit aldık ve bunları epsilon aldık. Buradan epsilon alırsak arkadaşlar bu birinci durum. İkinci durumda da epsilon, yani buradan çıkan epsilon artı gördüğünüz gibi aynı yöne epsilon üç eşittir epsilon dört olmak zorundadır. Neden? Bunlar da kendi içerisinde nedir? Paraleldir demek zorunda kalıyoruz. Buradaki bunlar üreteçler olduğu için arkadaşlar I bir ile I ikinin toplamı üçüncü durum. I bir ile e, I ikinin toplamı eşittir I olmak zorundadır diyoruz. Bakın bir tane örnek yapalım üçüncü durumumuz için. Şimdi böyle bir devre. Şurada dikkat edin arkadaşlar. Bu ne tarafa akım veriyor? Bu tarafa akım veriyor. Bu ne tarafa akım veriyor? Bu tarafa. Gördüğünüz gibi akımlar aynı yönlü. Bunlar birbirlerini destekliyorlar diyeceğiz. Bu da destekliyor arkadaşlar. Böylelikle bakın toplayacağız. altı volt artı altı volt artı altı volt. Bu üreteçlerin arkadaşlar iç dirençleri önemsiz. Doğal olarak almıyoruz. Bu neyin yerine kullanmış olduk? Bütün devredeki volt yerine kullanmış olduk. Eşittir akım çarpımında direnç. Akıma dikkat edelim arkadaşlar burada. Akımımız I çarpımda R de burada görüyorsunuz ki paralel dört artı dört. Oradan paralel olduğu için iki, dört daha altı ohmluk bir direnç sistemi eşdeğer direnç yerine kullanacağız. Burası arkadaşlar on sekiz, altıya böldük üç. Akımımız üç amperlik bir akım çıktı. Bu ana kol akımımız. Doğal olarak burada üç amper geldi. bir buçuk ve bir buçuk şeklinde ayrıldı. Ampermetre üzerinden, ampermetre üzerinden bir buçuk amperlik akım geçmiş oldu. bir buçuk ve bir buçuk şeklinde. Bakın yeni sorumuzda bize demiş ki iç dirençleri önemsiz devre elemanında e, bu devrede hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Sorumuza baktığımızda Şimdi arkadaşlar bunlar anahtarlar kapalı durumda. Şuradaki açık durumda. Bunu kapattığımız, önce bir yorumlayalım, sonra hemen çözeriz. Bunu kapattığımızda da ne yapmayacaktır? Epsilon artı epsilon olmayacak. Bir tanesi alınacak. Biraz önce söylemiştik. Sadece epsilon alınır. Hangileri doğrudur? Bir yapalım. S bir anahtarı açılırsa I iki artar. Arkadaşlar S bir anahtarını bulduk. S bir anahtarı açılırsa sadece buradan akım geçmeyecektir. Buradaki akım değişmeyecektir. Buradan akım artık geçmeyecektir. I iki artar demişti. Biliyoruz ki paralellerin voltları birbirine eşit. Bunun açılması veya kapanması buradaki akımı ne yapmaz? Etkilemez eğer buralarda direnç yoksa diye konuşmuştuk. Ee, basit elektrik devreleri ya iki ya da üçte bunu konuşmuştuk. I iki artar demiş. Doğal olarak yanlış oldu. S iki anahtarı açılırsa, S iki anahtarının açıldığını düşünürsek arkadaşlar, bu sefer de I bir değişmeyecek, I iki sıfır olacak. I iki sıfır olduğu için de I üç ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. S iki anahtarı açılırsa I üç azalır. Evet, çünkü I bir değişmedi, I iki sıfıra indi, I üç azalmış oldu. Yani doğrudur demek zorundayız. Bir sonraki sorumuzda da S üç anahtarı kapatılırsa, arkadaşlar S üçün kapatılması burada bir epsilon daha eklemeyecektir. Buranın voltu değişmeyecektir. I üç artar demiş. Değişmez olacak doğal olarak. S üç anahtarı kapanırsa, yine S üç kapanırsa lamba, e, daha uzun süre ışık verir. Arkadaşlar bir lambanın uzun süre ışık vermesi demek pilin üzerinden geçen akımın azalması demektir. Lambanın üzerinden verilen ışık daha uzun süre ışık vermesi demektir. Şöyle T eşittir bir bölü I şeklinde düşünebiliriz. Buradaki arkadaşlar I e, üreticinin üzerinden geçen akımdır. Soruyu okuduğumuzda S üç anahtarı kapanırsa, kapanırsa buradaki akım değişmedi. Bu akım değişmemesine rağmen bu pilin üzerinden geçen akım azalmış oldu. Çünkü ikiye bölündü. Buradaki pilin üzerinden geçen akım değişmedi. Bunun bitme zamanı değişmese bile bunun bitme zamanı uzadığı için devredeki lambamız daha uzun süre ışık verir. Bize de daha uzun süre ışık verir demişti. Doğru demiş oldu. I üç eşittir I bir artı I iki. I üç tabii ki I bir artı I iki eşit. Başka kola ayrılmadığı için doğal olarak doğru. I bir eşittir iki epsilon bölü R bir. Bu devreyi çekersek, bu denklemi çekersek I bir çarpımda R bir eşittir iki epsilon. Böylelikle bakalım. I bir eşittir. Ee, bakın burada I bir dediği yer burasıdır. I bir çarpımda R bir eşittir iki epsilon demişti.
E, devrede arkadaşlar e, I bir çarpı R bir iki epsilon diyerek buradaki epsilonları kastetmiş oldu. Bakın buranın potansiyeli şu, sarıyla gösterelim orayı. Bu bölgenin potansiyeli arkadaşlar buranın potansiyeline eşit olduğu için I bir çarpı R bir, yani buraya buraya bir voltmetre koyarsak I bir çarpı R bir gösterecek gibi duruyor. Fakat burada bir şey var arkadaşlar. Hemen onu fosforlu kalemle gösterelim. Burada bir de lambamız var. Unutmayalım, lamba bir dirençtir. Doğal olarak I bir çarpı R bir voltmetreyi göstermez. I bir çarpı R bir artı I bir çarpı lambanın direnci voltmetreyi gösterir. Ve sonuçta burası nedir? Ama iki epsilondur. Doğrudur. Ama nedir? Sadece I bir çarpı R bir değildir o. Şimdi burada I bir çarpı R bir eşittir iki epsilon kavramı ne oldu? Yanlış oldu. I bir çarpı R bir artı I bir çarpı R olacaktı. O yüzden yanlıştır. Diğerine bakalım. I iki çarpımda R iki eşittir iki epsilon. Buna bakıyoruz şimdi arkadaşlar devreye. I iki çarpı R iki burada. Dikkat edin. I iki çarpı R iki. Başka direnç var mı? Yok. Başka direnç olmadığı için bu bölge tamamen altına eşittir. Yani iki epsilona eşittir. Bu ise doğru gelmiş oldu. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, basit elektrik devreleri beşinci e, videoda görüşmek üzere.